Vites teliniz koptuğunda veya paslandığında değiştirmeniz gerektiğinde neye dikkat etmelisiniz? Vites kolundan taktınız yeni vites telinizi. Makara kısmına kadar geldiniz arkadaşlar. Yani makara kısmındaki vidayı sıkıp işi bitireceksiniz. Peki burada dikkat etmemiz gereken konu nedir? Eğer dişliniz 7'li ise zinciriniz 7'de, 6'lı ise 6. viteste olması gerekiyor. Vites kolu da aynı şekilde en sert konumda olması gerekiyor. Yani altılı bir dişliğe sahipseniz 6'da, 7'li bir dişliğe sahipseniz ise 7'de olması gerekiyor ve vites telini bu şekilde sıkmalısınız. 2'de veyahut da 3'teyken sıktınız. Yani zinciriniz 2 veya 3 konumundayken vites telini yerleştirip sıktığınızda vitesleriniz çalışmayacaktır. Hiçbir işlem görmeyecektir. En fazla bir iki tanesine geçecektir. Bu yüzden buna dikkat etmeliyiz. Zincir ve vites kolu en sert konumda, yani 6 ise 6, 7 ise 7. viteste olmalıdır.